Merhaba arkadaşlar. Özellikle bu konu şu anda çok gündemde. dört ay yaz tatili. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi okullarda dört ay yaz tatili mi olacak? Bu önemli bir diğer konu. Peki neden? Çünkü, e, şu anda biliyorsunuz ki artık, e, yaz uzadı. Yani küresel ısınmadan dolayı artık kış ayına girip girmediğimizi bile anlayamıyoruz. Ve durum böyleyken, e, yurt dışındaki ülkeler, Finlandiya olsun, Norveç olsun, başta olmak üzere özellikle Finlandiya bir eğitim ülkesi olarak geçiyor. Şimdi diyeceksiniz hocam yurt dışından bize ne, bizi neden ilgilendiriyor, onu da açıklayacağım. Ama bu ülkeler artık okulları yaz tatilini dört aya yaymaya planlıyor. Ee, yani dört aya, dört aylık bir yaz tatili planlıyor bu eğitim ülkeleri. Ve durum böyleyken bu tabii ki bizim ülkemizi de ciddi bir şekilde ilgilendiriyor. Çünkü şu anki eğitim sistemimiz, e, sistemimiz daha doğrusu neredeyse Finlandiya eğitimiyle aynı. O yüzden burada yaşanacak bir gelişme bizim ülkemizdeki eğitim ve öğretim, e, yılını da ve sistemini de yine, e, değiştirebilir. Şimdi şunu söyleyelim, e, yaz tatilinin dört ay olup olmayacağı da konuşuluyor. E, ve şunu da söylemiş olalım, Haziran'ın başında okulların kapanabileceği ve, e, Eylül'de değil de Ekim'de ya da Eylül'ün sonunda filan okulların açılabileceği de yine konuşulanlar arasında. Yani en azından bir dört aylık yaz tatili konuşuluyor. Sadece konuşulanlar arasında ama onu da söyleyelim. Yani işte seneye böyle olacak, bu yaz böyle olacak demiyoruz, onu da söylemiş olalım. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sorularınız varsa da yine sorabilirsiniz.